Bir daha at, bir daha at.
Çok özeniyorum hocam.
Daha yüksel.
Kötü sakat.
Ne yaptın gene Tamber? Ne yaptın gene?
Uçtum.
Ha?
Hocam onu bir de trambolinde yapınca gidiyorsun.
Çemberden atmaya çalış. Çemberden atabiliyor musun?
Nasıl ya?
Çember salto. Olduğun yerden at.
Oha oha.
Olduğun yerden biraz sert zeminden daha rahat atarsın. Bak şurası biraz daha sert. At.
Ben çok duramıyorum eskiden. Bir şey atayım mı?
Biraz daha yüksel.
Önüme saç geldi. Cidden bu sefer o yüzden oldu.
Kestir.
Cidden.
Abi ne yapıyorsun?
Testere geldi Sehot.
Neresi? Evet, müziğimiz de var.
If you're giving all of your money and time, I'm not gonna sit here wasting mine on you. Yeah, you. Ciao, adios, I'm done. Yeah. Ciao, adios, I'm done.
Hadi yapıştır.
If you're giving all of your money and time, I'm not gonna sit here wasting mine on you. Yeah, you. Ciao, adios, I'm done. And now you take her out in your fancy car and make out in the rain. And when she rings you up, she know where you are, but I know differently.
Bugünkü dersi yine bahçede yapalım dedik.
And now she sings along when you play guitar, making brand new memories.
Bahçedeyiz. Oruçluyuz ama
Hope you treat her better than you treated me.
ee, pil bitmiş durumda.
Ah, I'm onto you.
Efendim?
Makato'ya bakar mısın?
Bakın. Vay güzel. Güzel.
Biraz tersten.
Ablama!
Daha tersini denemedim abi de.
Güzel güzel.
I'm done.